Canım, o ceket senin tarzın, senin vücudunun ceketi değil.
Babanın ceketini mi giydin?
Pocahontas, bu ne hal? Çok berbatsın.
Sabahlar ile oturuyorsunuz. Bayağı konsept buldunuz.
Sinem Umaş podyumda. Oh be, dünya varmış değil mi?
İşkence.
Öyle mi?
Hiç bana göre <laughs> değil.
Anlatsana biraz nasıl bir işkence?
Yani hani stiletto biraz daha kısa topuk olunca sorun yok. Uzun olunca asla yürüyemiyorum yani.
Tabii.
Bakın böyle durun.
Parmak, ama parmak ucunda duracaksın.
Evet.
Nereye gidiyorsun?
Ben öyle iş molası vermişim. Bir yemek yiyeceğim caddede.
Ha. Sonra geri döneceğim.
Sonra işe geri döneceğim.
Dükkana.
Çıkıyorlar.
Hadi gel bakalım.
<laughs>
Didem.
Bir kere paça boyun çok yanlış. Tam bilekte olması gerekiyordu onun.
Nerede şu an?
Paça boyun. Yani yukarıda olması gerekiyordu, şuralarda. Bayağı binmiş. Onun dışında ayakkabılarını hiç beğenmedim ben. Yani kombinle bir alakasız buldum. Ceketin de sanki sana böyle büyükmüş gibi duruyor ya da yani sana göre değil ceket.
Salaş bu boyfriend bir ceket.
Ben sana göre yakıştıramadım. Bir de çantanı görebilir miyim? Çantan ne yazıyor onun üstünde?
Bir şey yazmıyor, işaret var.
Çantan yine ayakkabıya göre iyi ama ben seni bugün beğenmedim çünkü çok alakasız geldin bana. O ayakkabılar falan. Beğenmedim.
Teşekkür ederim. Valla ben de seni hiç, hiç beğenmedim.
Anlamadım. Anlamadım.
<laughs> Söyleyemedim sana ama söz verilmedi.
Çıkınca söyleseydim.
O da seni beğenmemiş.
Tamam, çıktığımda söyleseymiş.
Kalp kalbe karşı.
Allah Allah. Niye söylemedi?
Hayır, söz gelmedi.
İsteyince veriyoruz sanki, söz mü vermedik istediğinizde?
Yani çok konuşan oldu. Ben hani dedim ben de konuşmayayım.
Bir de ben vurmayayım mı dedin?
<laughs> Ben evet.
Büşra.
Ezgi ya.
Beğenmedim.
Neden?
Beni ne zaman beğendin Büşra?
Ay abartma. Bazen beğeniyorum yani. Yani kotunu sevmedim mesela.
Ay.
Çok aşırı dar kotunu. Sevmedim.
Kotum mu? Ha, değil aslında, likralı.
Ya da beli birazcık daha yukarıda olması lazım. Biraz, yani tam şurada, anladın mı, boşlukta. Biraz tam onun biraz altında kaldığı için ara boy da değil o. Garip bir şey yani. Ayakkabılarını zaten çıkardın attın gitti. Sen öyle giyme.
Caddede böyle gezdim.
Evet, <laughs> aynen. Giyme onları.
Hayır, normalde hiçbir sorun yok ama bu biraz yüksek topuğu.
Tabii biliyorum, ondan zaten yüksek stiletto.
Onda biraz sorun yaşadım. Bir de ayağım orada oturdum terliyor ve çıkıyor sürekli.
Yani öyle işte.
Bu kadarmış. Hazır mısın?
Hazırım. Topukları giysem mi acaba? Böyle kendimi <laughs> rahatsız.
Yok, geç istersen.
Dünya varmış değil mi?
Vallahi dünya var mı?
Ay acı çekiyordun değil mi yürürken? Ah biliriz onu.
Ay çok kayıyor ayağım içinde. Rahat edemedim.
Bir de vurmuş herhalde değil mi?
Vurdu, ayaklarım paramparça. <laughs>
Ay ay güzel suratlı Sinem.
Hey Nurella.
Rüküs Sinem.
Ya.
Bebek Sinem bugün. <laughs> Canım o ceket senin tarzın, senin vücudunun ceketi değil.
İşte değil, ben de hani hep aynı gelme.
Onu şöyle bir kıvır bak, onu bir 10 santim kıvırmak lazım. Evet. Yok o kadar, dur bakayım, düz dur.
Heh.
Yani evet, evet. Böyle kalçanı arkadan böyle bir kapatacak.
Tabii. Bacak boyu.
Bak ne oldu, bacak boyun o zaman topuklu. Stiletto ile yürüyemiyorsan giyme.
Yok, bir daha o 12 santim giymeyeceğim.
Yani sen şey giyin, o platform olan ama çok değil böyle.
Evet, öyle giyeceğim.
Orta platform mesela daha kalın topuklar var. Daha çünkü sana yakışıyor platformlu ayakkabı. Evet Sinemciğim yani ama yüz saç bayıldım ya bu makyaj çok beğendim.
Teşekkür ederim. Çok mersi.
Ama olmadı yar.
Bir daha ceket kullanırsam şu
Evet.
Daha kısa boylu.
boyda kullanacağım.
Aynen.
Aynen öyle canım. Aynen.
Sinemcim, güzel bir ceket ama senin boyunda değil. Ben de pantolonu sevdim ama o ayakkabı renkleri olur yok bu giydiğin üzerindeki şu anda. Yani olursa bile ben onu çıkartacaktım sana. İyi ki çıkardın. Ama maalesef vücudunu yani normal tanıyorsun vücudu.
Peki nasıl bir ayakkabı giy? Yani çok böyle kalın topukların çok şeyleri oluyor, şeritleri oluyor. Hani çok böyle ayakkabı durur diye.
Kay. İçine kayıyor ve şey.
Evet.
Dün biri giydi ya burada. Platformlu kimde vardı lastik böyle.
Kızlar giyiyor.
Yani hani o sen geçen gün de giydin mi?
Büşra da giydi lastikli.
Şimdi Neda'nın var beyaz böyle. Bir göster Neda. Kaldır canım. Kaldır, kaldır, kaldır. Heh, tamam neyse açık olsun. Boş ver. Sadece bir tarzı göstersin.
Çok özür dilerim.
Bak biraz er toplusunuz. Biraz balık etli olduğunuz zaman kalın topuk daha yakışıyor. İnce topuk ince bacaklara yakışıyor. O stiletto incecik topuk çok böyle bir ince bacaklara yakışıyor.
Spagettiye yakışmış mıydı?
Ona göre.
Direkt ona bakış attım zaten. <laughs>
Sen var ya.
Bu kadar.
Yes please.
Sinem, Sinem.
<laughs> Please.
Çok beğenmedim.
Ay.
<laughs>
Biliyorum zaten orada anladım.
Babanın ceketini mi giydin?
<laughs> Ya hiç bir ceketim, böyle bir ceketim.
Boyfriend ceketi modası var ya, seninki dad, father ceketi olmuş. Hatta dedenin ceketini giymişsin gibi. Senin boyunun ceketi mi o, Allah aşkına söyle bana.
Ay hiç yani.
İşte Elçin'le bugün Elçin onu giyecekti, o Elçin'in boyunda giyecekti.
Evet.
Öyle bir şey oldu yani.
Bir şeyi merak ettim bir de, o altının manası var mı?
Nişanlımın forma numarası sağ ayak futbolcu.
Futbolcu mu nişanlı?
Hı hı, evet.
Bak sen.
<laughs> Altı yap.
Hiç beğenmedim Sinem.
Teşekkür ederim. Ben sizi çok beğendim.
Ama saçın makyajın muazzam. Çok güzel yüzün.
Teşekkür ederim.
Yani saçının o dökük dalgası filan. Keşke ona yakışan bir styling olsaydı altında da.
Yarın geleceğim inşallah.
Kararları alalım mı?
Ben şarkıyla yolladım canım.
Öyle mi? Peki. O kadarlı.
Tarz değil.
Ivana tarz değil. Yıldız yok.
Kemal burada değil.
Kemal de. O zaman güle güle ayakkabılarını al.
Teşekkür ederim. Alayım.
O güzel stilettolar köprünün altına at lütfen bizim için.
Podyumun kapanışını yapıyor Şilan Makal podyumda.